Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Ben çok iyi pom pom, ben vurdum ben de pom pom.
Senin ben o an.
Babayla zor yarışırlar. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Maalesef ruhu yok. Onun için hiçbir şansı yok.
Yerinde dur, o seni bulur ya. Seni bulur, elleri vurur.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Ben mi?
Ayarladım beş filinta.
Yeah, yeah, okay, okay. Testo, testo, and Kadıköy boom. Shawty got down low, she said come and get me. Next thing I knew, she was all up on me screaming.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, freak day. Every day is National Love Days. Are you coming?
Shawty got down low, she said come and get me. I got so caught up, I forgot she told me.
Sana alkış yok, anca finger snap.
Kaçma kovalama, senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama, senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç.
Uh, no, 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 I can't use this shit. Does anyone have an iPhone? Mohammed, where are you?
Abi ne laf ettiler bu kızlara da ya. Ne güzel söylüyorlar işte.
Baba ben pek takip etmedim ya. TikTok'ta görüyorum ara sıra ama yani güzel ya işte.
Üç, iki, bir, girdik lan!